Hanımefendi bağırma lütfen.
Öyle bir şey demedi kimse. Tayyip milleti orospular götürmüyor.
Lütfen bağırma.
Öyle bir şey.
Diyorlar.
Bana bak bana.
Ablacığım hala bana bak diyor.
Terbiyesiz ya. Konuşmasına bak ya.
LGBT bireylerine ibne diyenler bir akşam birbirlerinin şeyini emcüklüyorlar.
Sen
Bir kötü yola düşmek sadece fahişelik değil. Anladınız mı beni? Benim 5 tane karşı okutamıyorum. Okuldan çıkarıyorlar, okuldan.
Yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum. Sana kanıtlarım. Sana kanıtlarım.
bak marketlere bak, mağazalara bak, tıklım tıklım.
O sarayında rahat rahat yatsın, kestanelerini yesin, ballarını yesin, içsin. Biz burada kan ağlayalım ya.
Neler neler yaptılar da gizliyorlar. Onlar şimdi neler yapacak Allah.
Madem gizliyorlar siz nereden biliyorsunuz?
Ya bizim de kendimize göre tanıdıklar, sıradan bir vatandaşım.
Sıradan bir vatandaş değil misin?
Evi yemiyoruz, et yemiyoruz, beslenemiyoruz. Ya bir yemeği 3 gün yiyoruz, ondan sonra ne oluyor? Gıda diye götümüz ağrır, başımız ağrır.
Nasıl gidiyor abi durumlar, geçimler nasıl?
İyi, Allah'a çok şükür. Eğer cuma günkü anlaşma olmasaydı dünyada kıtlık başlayacaktı. Yani bütün dünyanın tahılını, buğdayını Ukrayna vermiyor ama tahıl buğday elinde olanlar stok yapacaktı. Paranla bile gidip hiçbir şey bulamayacaktın. Şimdi de kapıda enerji krizi var.
Yapılan anlaşmayla ne olacak?
Eylül'de İstanbul Anlaşması'yla gıda sıkıntısı dünyada olmayacak. Yani stoklama olmayacak. Eylül'de Rusya gazı kesince Avrupa Birliği'ni göreceğiz ne yapacak.
Toplama öyle de böyle de her türlü yapılabilir. Bir anlaşmaya mı bakıyor?
Yok, bakıyor. Rusya farkındaysan takip ediyorsun galiba. Benden bilgili bir abiye benziyorsun sen.
Estağfurullah, yani işimiz bu olduğu için.
Rusya Yunanistan'ı düşman kategorisine aldı. Çünkü sen Suriye'ye girersen Yunanistan da sana girecekti hesapta. Rusya da onun önünü kesmek için Yunanistan'ı düşman ülke statüsüne aldı.
Peki şu anda Venezuela'da yapılan araştırma için ne söylüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Hangi araştırma?
Yani tarım arazisi şu an araştırılıyor.
Biz araştırıyoruz, alıyoruz. Yani güçlü bir ülkeyiz. Sadece Venezuela'da da değil. Dünyanın çeşitli...
Venezuela'da tarım yapmak için kira.
Evet, arazi kiralıyoruz. Benim arkadaşlarım çok mantıklı.
Mantıklı mı?
Arkadaşlarım var. Kırklareli, Pınarhisar. Gel götüreyim. Çocuklar Elazığ'da. Elazığ merkez köyleri yani. Merkeze bağlı. Çocuklar, gençler veya köyde kahvede oturanlar gidip parasıyla bile adamın tarlasına, hayvancılığına yardımcı olmuyor. Gençler çalışmıyor. Bak ben sana anlatayım.
Peki Konya'da arazi yok mu peki?
Sen genç olmadığın için belki bilmiyorsun. Var.
Neden orada tarım yapmıyoruz da Venezuela'da?
Konya'ya gittin mi? Konya'ya gitmen, oradaki köylüyle konuşman lazım. Yani kurulu saatlerle değil, vatandaşla konuşman lazım. Bak öyle bir jenerasyon var ki bu arkadaş belki yakalar, arka odadan mutfağa gidip dolaptan kola almıyor, getirden bir kola bir dondurma söylüyor. Böyle bir genç jenerasyonumuz var. Çalışmıyor. Ben 55 yaşındayım. Bakırköy'de oturuyorum. Çalıştığım iş yeri Kemerburgaz'da. 40 kilometre günde gidiyorum, 40 kilometre geliyorum. Herkes şimdi istiyor ki telefondan, internetten, sosyal medyadan Mutluluğun resmini çizemediği için kimse oradan mutlu bir şeyler buluyor. Beğendiği şeyleri takip ediyor ama hem hiçbir şey bilmiyor hem de bilmediğini kabullenmiyor.
Yani o zaman benim size söyleyecek pek bir şeyim yok. Sadece inşallah diyeyim ben size. Bu çalışmıyor dediğiniz gençlerin yarın bir gün doktor olduğunda vesaire inşallah eline düşmezsiniz.
Yani senin niyetin böyleyse düşmeyeyim. Çünkü Hipokrat yemini nedir?
Yani inşallah düşmez.
Hipokrat kim? Biz Romalı mıyız?
Ya yok, gençler çalışmıyor.
Bizanslı mıyız?
Gençler,
Romalı mıyız abi? Onu bana anlatsana. Hipokrat yemini niye o kadar önemli? Bizans tohumu muyuz? Roma tohumu muyuz biz? Neyiz biz?
yani şimdi Hristiyanlar da sofraya otururken şükür ediyorlar.
Türklükle bir alakası mı var? Yok, hayır.
O zaman siz Hristiyan mısınız?
Ya bırak şimdi konudan konuya.
Aynı şey.
Yo, ben kendi inancıma göre şükrediyorum.
O ama oradan örnek veriyorsunuz. Aynı örneği veriyorum ben de size.
Hayır, ben sana anlatıyorum, bana anlat. Hipokrat yemini nedir? Biz Bizans tohumu muyuz? Roma tohumu muyuz? Bizim hiç mi bilim adamımız yok?
Hipokrat yeminine mi kaldı? Ülkemizde başka problem yok mu? Bitti mi her şey?
Dünyada İbn Sina kürsüsü var Avrupa'da, Amerika'da. İbn Sina kim biliyor musun sen? Hem Türkoğlu Türk hem de Müslüman. Niye onun kullandığı tıbbı kullanmıyoruz da ilaçlarının istediği ilacı yazıyor doktor?
Alternatif tıp da kullanabilirsin.
Bak şimdi konudan konuya niye geçiyorsun ki?
Beyefendi, İbn Sina'nın ki
İbn Sina'nın ki alternatif tıp değil. Değil ki, alternatif tıbbın kralı. Sen onların üçünün bir arada resmini biliyor musun?
alternatif tıp değil, alternatif tıbbın kralı. Aynı şeyi söylüyorsunuz ama.
72 çeşit nabız bulmuş diyor. Amerika diyor ki ben bugün Ay'a gidip geliyorum, 4 çeşit nabız bulmuşum diyor. Sen hangi şekilde 72 çeşit nabız bulduğunu biliyor musun? Yani küçümser gibi doğru doğru diyorsun kanka. Yani röportaj mı yapıyorsun?
Hayır, doğrudur diyorum efendim yani.
Senin istediğin şekilde hükümete küfür eden birisini mi istiyorsun veya ya doğru söylüyorum tabii.
Hayır, doğrudur diyorum efendim. Yalan söylüyorsunuz mu diyeyim ha? Beyefendi yalan mı söylüyorsunuz diyeyim. Doğrudur diyorum evet.
Bana ama cevap vermiyorsun.
Onaylıyorum.
Hipokrat kim abi?
Allah Allah.
Biz Bizans tohumu muyuz?
Ya şimdi ben size şimdi kalkıp Hipokrat'ı diyorsun.
Onu söyle bana. Türklüğümüzde övünüyoruz ya.
Sakin olun bir saniye.
Niye bir Türk'ün adına yemin etmiyoruz?
Tamam, anlatayım ben.
Amerikan başkanı İncil'e yemin eder ama burada Kur'an'a o gerici. Ne gerici? 1400 yıl önceye gerici diyorsun. Lut kavmine gidiyorsun. LGBT'yi destekliyor herkes. Bütün partiler, bir iki parti hariç herkes destekliyor.
Herkes desteklemiyor. Herkes desteklemiyor beyefendi.
3000 yıl geriye gidiyorsun. Başımıza taş mı yağsın istiyorsunuz?
Herkes desteklemiyor ama şöyle de bir konu var.
Neyse.
LGBT'yi eleştirenlerin üçlü yaptıklarını da biliyoruz. Grup seks yaptıklarını da gayet iyi biliyoruz değil mi?
Biliyorsun da eleştirmiyor o işte.
Eleştiriyoruz.
Yanlış yerden bakıyorsun. Ben buraya bir 6 çiziyorum.
LGBT bireylerine ibne diyenler bir akşam birbirlerinin şeyini emcüklüyorlar.
Sen 9 diyorsun. Kimsenin yani ne bileyim yayın sen yapıyorsun da kimsenin özel hayatı seni de beni de ilgilendirmez. Biz burada sosyal bir şey acını karışmıyoruz, müdahale de etmiyoruz.
Zaten bizim özel hayatlarına karışmıyoruz. Kasetleri ortaya çıkmasın diye memleketi peşkeş çekenlere karşı boyun eğiyorlar.
Peşkeş çeker derken heykel var yer misin mi? Köpek heykeli var, eşek heykeli var, çekirdek çitleyen. Neyi kim kimi peşkeş çekiyor ya? Ne diyorsun ki sen?
Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ya? Bir etrafa bakmıyor musunuz?
Bir şey içmiyoruz beyefendi.
Şuraya bak. Kimse kimseye karışıyor mu? Kimse kimseye müdahale ediyor mu? Öyle bir korku düzeni yaratıyorsunuz ki, aa bir şey dersen beni alacaklar, bilmem ne olur.
Böyle olması lazım. Bir şey yaratmıyoruz beyefendi.
Öyle bir dünya yok. Şu ülke kadar dünyada bu kadar demokratik bir ülke daha yok ya. İstediğin gibi konuşuyorsun. Seni gelip evinden mi alıyorlar?
Evet.
Ama bana hakaret edemezsin. Onu atlıyorsun.
Hakaret etmediğin halde yine alıyorlar.
Demokrasi şurada biter. Senin demokrasin, özgürlüğün burada biter. Veya benimki burada biter. Ben sana hakaret edersem bu konuşmayı da yapamayız, burada da kalamayız.
Peki bir şey soracağım. Ben şimdi size ekonomik durumlar nasıl, geçimler nasıl dedim. Siz Hipokrat yeminine geçtiniz.
Yo hayır, konu hayır yapma.
Genel durumlar tamam o zaman tamam başa alalım.
Çok iyi yapıyorsun mesleğini.
O zaman genel en temel konuyu alalım.
Çok iyi geçiniyorum abi. En temel konuya.
Tencere kaynıyor mu efendim?
Kaynıyor Allah'a çok şükür. Bak açlıktan ölüyor insanlar. Bir dakika. Bak yukarı çık, yukarıda meydanda açlıktan ölenleri kamyonlara yüklüyorlar.
Sizce var mı geçinemeyen insan?
Sonra o kamyonları da denize döküyorlar. Sayıyı da gizliyorlar. Mesajı aldın mı sen? Bodrum'da sarılanlar hastalığı.
Sizin ikna olmanız için illa öyle mi olması lazım?
Yo, bu düzenin daha da ileri bir şekilde gitmesi lazım. Benim ve benim gibi.
Sizce ileriye gidiyor mu?
Gidiyor tabii. Sen ne diyorsun? Dünyada
Sizce gidiyor mu diyorum beyefendi, ben
Amerika'dan sonra askeri üssü olan hangi ülke var biliyor musun sen? Her şeyi biliyorsun ya.
hayır bilmiyorum.
Türkiye işte.
Bakın hayır bilmiyorum diyorum.
Türkiye işte. Bizim o oyuncaklar var ya.
Hangi oyuncak?
Uçan oyuncaklar.
Oyuncak değil onlar. İnsansız hava aracı.
Onlar şimdi daha neler neler yaptılar da gizliyorlar. Onlar şimdi neler yapacak Allah.
Peki madem gizliyorlar siz nereden biliyorsunuz?
Ya bizim de kendimize göre tanıdıklar, sıradan bir vatandaşım.
Sıradan bir vatandaş değil misiniz? Nasıl biliyorsunuz ya? Bu nasıl devlet gizliliği o zaman?
Ömrümü burada geçirdiğim için, bak şimdi ömrümü burada geçirdiğim için herkes kendi dengiyle gezer. Kendi dengiyle dostluk, ahbaplık yapar. Benim denklerim de okulda bizi sizin gibi adamlar olduğu sürece bu memleket adam olmaz diye bizi yetiştirdiler. Rektörü İngilizce yazarsan ne demek?
Ne demek efendim?
Başpapaz demek. Dekanı İngilizce yazarsan C ile ne demek? Mahalle papazı demek. Fulbright Anlaşması'nı 1947'de kim yaptı? Bir araştır, bir bil, ondan sonra konuş.
Peki bunun rektörle ya da
12 ada nasıl elimizden çıktı belli. Berlin Anlaşması'na kimseyi, Paris Anlaşması'na kimseyi göndermedin. Ondan sonra da vay efendim adacıklar gidiyor. Ne adacığı gidiyor ya?
biz anlaşma yaptığımız için verdik onu.
Sen Bretton Woods Anlaşması'nı biliyor musun parayla ilgili? Neden Amerikan doları dünyada hakim? Amerikan dolarıyla ne oldu da euro eşit oldu?
Çünkü Amerika tüm dünyaya ürün satıyor.
Euro ile dolar nasıl parite 1,5 iken nasıl 1,02 oldu? Bunları bil, bunları sor vatandaşa. Ondan sonra ekonomi hakkında veya
Vatandaş ekonomik olarak yani meyvesini, etini, sütü.
bak işte ben sana söylüyorum, ayakta ölüyor insanlar, açlıktan ölüyor.
Bakın beni bir dinleyin bir saniye, sakin olun. Çok fevrisiniz ya.
Sen de bizim açlarımız bir deri bir fevriyim çünkü dinlemiyorsun.
Beyefendi çok fevrisiniz, bir sakin olun. Bak sadece bağırıyorsunuz, siz dinlemiyorsunuz asıl.
Cımbızla yok hayır, sesim benim, konuşma şeklim burada.
Ben bir konuşturayım. Tamam ben de konuşayım o zaman.
Sana karşı bir hakaret etmek istemiyorum.
Tamam ben de konuşayım, bir sakin olun.
Bak Türkiye'nin açlarına bak, bir deri bir göbek. Afrika'nın açları bir deri bir kemik. Açlıktan ölen yok memlekette. Siz bir açlık furyası, yandık bittik. Bak marketler Tabii tabii. Bak marketlere bak, mağazalara bak, tıklım tıklım veya akşam git restoranlara bak.
Herkes alabiliyor mu?
Yok, alamıyor. Eskiden 20 sene önce asgari ücretli Avrupa'ya tatile giderdi. Emekli Maldiv adalarına tatile giderdi. Şimdi zor durumda.
Eskiden emekli emekli olduğunda bir ev alabiliyordu, doğru mu? Şu an alabiliyor mu?
Alırdı. Yine alıyor, yine alıyor, yine alıyor hayatım. Senden anlaşamayacağız. Bir etrafına bak.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Bütün erkekler böyle. Ben 50 yaşındayım. Bir deri bir göbek. Ama açız. Ne açız lan? Kimse bir giydiğini bir daha giymiyor. Evde 3 tane çocuğa yemeği beğendiremiyorsun.
Bir daha giymiyor mu?
Gel 80 milyona şunu beğendir. Çocuğa evdeki yemeği beğendiremiyorsun ya. Benim kızgınlığım o veya senin şahsına bilmem neye değil yani.
Biraz sakin olursanız ben de size bir şey söyleyeceğim.
Hakkını helal et gidiyorum. Sor.
Şimdi gençler elindeki telefondan dünyanın öbür ucu...
Yok. O bir ekonomi.
Ya bir saniye konuşturmuyorsunuz ama.
Ha, sor, sor.
Ama lütfen yani.
Sor canım, sor.
Elindeki telefondan dünyanın öbür ucundaki akranını görüyor.
Evet.
15-16 yaşındaki gençlerin ne giydiğini, nerelerde gezdiğini, hangi ülkelere tatile gittiğini görüyor.
Evet.
O da imreniyor. Benim diyor hakkım değil mi?
Evet.
Ben de bir gencim diyor.
Hakkı. Hakkı.
Neden benim ülkem bu şekilde diyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Siz tartışmayı dinliyorsunuz şu anda, beni dinlemiyorsunuz.
Evet.
Orada bir hanımefendi bağırıyor diye siz onu dinliyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Siz biraz kaostan herhalde şey yapıyorsunuz.
Yok, hayır, yok değil.
Bak ben size bir şey anlatıyorum, dinlemiyorsunuz ama.
Sor.
Diyorum ki genç oradaki imreniyor.
Sor.
Haksız mı? İmreniyor yani, ben de yaşıtım diyor.
Haklı veya haksız değil. Bak haklı veya haksız değil. Biz de özel okulda okuyorduk. Ayağımızda spor ayakkabıyı zor bulabiliyorduk. Karuzel'in orada Vita yağ fabrikası vardı. Yağ kokardı. Gidip paranla yağ alamazdın. Zor günleri biz gördüğümüz için, siz bir zor günleri yaşamadığınız için tabii ki kavga çıktı. Boş ver, tamam.
Tamam. Çok tartışma çıktı.
Kanka beğenden öyle.
Ben ayırayım en iyisi. Hanımefendi bağırma lütfen.
Öyle bir şey demedi kimse.
Lütfen bağırma.
Öyle bir şey demedi kimse.
Tayyip milleti orospuluğa götürmüyor.
Öyle bir şey demedi kimse.
Hanımefendi bağırma.
Tamam mı?
Götürüyor. Vallahi
Götürmüyor.
Abla bağırma.
götürüyor Tayyip.
İçinde varsa gidersin.
Orospu'ya da götürüyor. Hırsızlığa da götürüyor.
Bağırma.
Yanlış konuşuyorsun.
Her şeyi abla.
Bağırma.
Bak bu
Her şeyi götürüyor.
Al yürüsene ya.
Türkiye'nin bayrağının altında yaşıyorsun.
Tamam hadi yürüyün hadi. Hadi yürüyün hadi.
Tamam. Teşekkür
Sus
Hadi yürüyün.
ederim.
konuşuyor. Herkes konuşuyor.
Ablacığım sakin olun.
Hadi abla.
Bana bak bana.
Ablacığım hala bana bakıyor. Sakin.
Terbiyesiz seni ya.
Sakin.
Konuşmasına bak ya.
Sakin.
İzin veriyorsunuz ya.
Sakin olun.
Bana nesin ki sen Türkiye için konuşuyorsun?
Evet. Şu anda telefonu çekseydin, keşke çekseydin.
Ne çekeceğime ben onun
Başının
Hadi ablacığım.
seviyesine inmem ki.
Hadi ablacığım.
Biz nasıl terbiyesiz.
Hadi ablacığım.
Millet geri genel söylüyor.
Ben ne yaptım ki saygı? Tamam sakin olur musunuz?
Yaşasın altın, doğalgazları yaksın, fullesin.
Sen ne zannediyorsun? Altılı masadan birisi Cumhurbaşkanı oldu.
Hanımefendi sakin olabilir misiniz?
Ha.
Beyefendi sakin olabilir misiniz?
Meral ablam istiyor diye Cumhurbaşkanlığından istifa edecek de
Ha.
Beyefendi.
saray mı yıkılacak zannediyorsun?
Saray yıkılmayacak ama bizim
Hanımefendi.
Ne ol, mahv mısın?
hayatımız da yıkılmayacak. Ha,
Perişan mısın?
Sakin olabilir miyiz?
orada perişanım tabii ki ya.
Abi.
Ben 8 yaşından beri
Abi. Abi hanımefendiyi ayırdın, sen geldin.
çalışıyorum kardeşim.
Sakin olun.
O sarayında oturacak diye ben niye perişan oluyorum?
Sakin olun.
Bak iş arıyorum. İş buluyor muyum?
Sakin.
Buluyorum. Karnım doymuyor.
Sakin olun.
Nasıl? 4000 lira kira veriyorum. Kaldı 1 milyar.
Eğer geçimlerle ilgili söylemek istediğiniz varsa
1,5 milyar tamam mı? Kaldı bir dakika. 1,5 milyar para kaldı tamam mı? O 1,5 milyarı doğalgazıma, elektriğime, suya verdim. Ben ne kazanacağım, ne yiyeceğim, ne içeceğim? Ben çocuk doğuramıyorum. Çocuk. Ben çocuk doğuramıyorum. Niye? Aç mı kalsın çocuğum? Ha?
Sürünsün mü çocuğum? Burada bakın ben kadınların mahcubiyetini geçtim artık. Kadınlar kocalarına bir şekilde yemek yapıp mahcubiyetini kapatıyor. Ama erkekler, kızım ben sana şu kıyafeti alamadım. Kızım sen okula başladın, sana şu kitabı alamadım. Yavrum ben sana şunu yapamıyorum. Gelecek ay, gelecek ay, gelecek ay diye diye çocuklarını erteliyorlar kardeşim. Anladın mı? Bu çocuklar erteleniyor. Gelecekleri erteleniyor, okulları erteleniyor, kıyafetleri erteleniyor. Bir kötü yola düşmek sadece fahişelik değil. Anladınız mı beni? Bu kızlar arkadaşlarından artık bir şekilde para almaya çalışıyorlar. Arkadaşlarından geçinmeye çalışıyorlar. Bir şekilde hırsızlığa bile yönleniyorlar artık. Bu çocuklar hırsız olarak mı büyüsün ya? O sarayında rahat rahat yatsın, kestanelerini yesin, ballarını yesin, içsin. Biz burada kan ağlayalım ya. Affedersin söyleyemedim, çok şey var. Kadınsal olarak bizim ihtiyaçlarımız çok büyük, çok yüksek. Ya ben 5 kardeşimi ben kendim büyüttüm. 8 yaşından beri çalışıyorum. Ne diye çalışıyorum? Hani abi at çantamı çıkar. Herhangi bir şey. Kimlik çıkarıyoruz para. KDV veriyoruz para. Yemek yiyoruz para. Su içiyoruz para. Sıçıyoruz para. Her şey para abi. Tam para olsun. Tabii ki paranın olmadığı bir ülke yok. Ama kadın olmadığı ülke çok abi.
Mesela.
Çok.
Misal ver. Bir tane.
Karınlarını doyurdukları, köleliğini yaptıkları ülkeler.
Devlet başkanının yaşadığı gibi bir ülke göster misin?
Bu bizim başkanlarımız var ya, başımızdaki büyük milletler var ya. Onlar nefretle konuşuverdi ki biz.
Bulursun karşısında.
Nefret buluyorum zaten.
Çözüm
O bizden nefret ediyor. Biz Türk milletiyiz, Türk vatandaşıyız. Biz rezil oluyorsak ben o adama saygı göstermem de önümü iliklemem de. O adam bizim karşımızda ön iliklemeli. Biz değil. Ona şu an sarayı verdik, biz verdik. Onun karnı doyuyorsa bizim sayemizde. O bugünlere geldiyse, başbakan olduysa bizim başımızda, bizim sayemizde.
Neyin sayesinde?
Neyin Bizim oylarımız sayesinde. Bizim oylarımız sayesinde. Bizim en büyük aptallığımız sayesinde.
O
Niye sakin olayım abi? Benim 5 tane karşı okutamıyorum. Okuldan çıkarıyorlar, okuldan. Okuldan çıkıyorlar, okuldan.
diyorlar ya. Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Sana kanıtlarım.
Bak daha öncesi de vardı.
Sana kanıtlarım.
Kızım bunun daha öncesi var mıydı?
Sana kanıtlarım. Benim kardeşimin biri sınıfta kaldı. Bir okul eğitimini bırakmak zorunda kaldı. Niye? Çocukların başında babası yok. Biz babasız büyümüşüz, tamam mı? Bizim babamız bile şu an başımızda.
Başbakanın suçu mu? Başbakanın suçu mu?
Başbakanın suçu.
Ya babasını bıraktı seni.
Başbakanın suçu. Babasız bırakmadı. Benim babam şu an gelse bile mahcup. Bu amca, bu abi, bu mahcuplar evlatlarına şu an hadi karısını karnı doyurmasın.
Bu adamlar gelmeden önce de okul vardı. Nasıldı? Hatırlıyor musun sen? Biliyor musun daha öncesini? Biliyor musun? Ben hastanede çocuğumu rehin bırakmış bir babayım.
Hadi karısını bir yemeğe götürmesin. Hadi karısını bir yemeğe götürmesin.
Bak, bak, bak.
Hadi karnını doyurmasın.
Dinle, dinle.
Bak nasıl terk ediliyor adam.
Bu adamlardan önce hastanede çocuğunu rehin bırakmış bir babayım ben.
Anlıyor musun? Ben kızımı lösemiden kaybettim 2001'de.
Mekan cennet olsun.
Ve bunun sebebi nasıldı biliyor musun?
Ben de ailemi kaybediyorum.
Hastanelere götürdüğümde para almadan almıyorlardı.
Niye acaba?
Daha önce Tayyip yoktu da o yüzden.
Abi onun parmağı her yerde var. Yazıklar olsun. Hakkım, kardeşlerimin hakkı, benim yetimlerimin hakkı, benim hakkım, benim anamın, babamın, herkesin hakkı.
Neden biliyor musun?
Haram zıkkım olsun ona.
Kıçı ağrıyan gidip randevu alıyor. Anladın mı?
Çünkü kıçımız ağrıyor.
Çok kolay çünkü.
Çünkü beslenemiyoruz.
Çok kolay.
Doğru doğru.
Çünkü hastaneler yetmiyor.
Evet, kıçı ağrıyan evet randevu alıyor.
Kolay diye 10 kere randevu alıyor.
Neden? Vitamin yok. Meyve yemiyoruz. Et yemiyoruz. Beslenemiyoruz. Ya bir yemeği 3 gün yiyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Gıda götümüz ağrır, başımız ağrır.
Bütün ölkələr böyle.
Her yer.
Bütün ölkələri görmürsən. Hələ sən bulursan.
Abla çoğu ülkeye burada padişahlık yapıyorlar.
Ha kızım sen bulursan.
Hayır. Burada bize padişahlık yapıp başkasının köleliğini yapıyorlar.
Bu Gürcistan, onu hepsi ölür acından.
Ay buraya getiriyor ya.
Gene sen
Buraya getiriyor, sizi baş üstünde tutuyor ya.
Bir şey söyleyeceğim benim kızım, bir şey söyleyeceğim.
ölür, başka ölkələr acından ölür.
Bir şey söyle. Önce sakin ol lütfen.
Gene sizde var.
Sakin ol, sakin ol. Sakin.
Epilepsi hastasıyım.
Evladım sakin ol.
Tedavime gidemiyorum. Astım, en son astım ilacım benim 200 lira oldu şu an. 2 tane astım ilacım var. Yemin ederim gençliğimin hayrını görmeyeyim, ben astım ilaçlarımı alamıyorum ya.
Kınalı kuzum bir kere 5 dakika dinle, 5 dakika ne olursun. Bak şimdi. Söylediklerinin hepsinde haklısın. Mesele ne? Peki benim kızım bunu neyle çözeceğiz? Bana söyle. Bugün derdimiz ne bizim biliyor musun benim kızım?
Bilmiyorum abi.
İktidar sorunumuz yok bizim. İktidara alternatif olamayan muhalefet sorunumuz var. Yani daha iyi bir alternatif olmadığı için bu insanlar bunları seçiyor.
Evet, mecbur kalıyoruz şu an.
Şimdi sen bana söyle. 10 kere seçim kaybettiği halde hala iktidarın başında olan bir iktidar muhalefetimiz var. Hala muhalefetin başında. Alternatif olamayan. Çok daha iyi şeyleri hak ediyoruz doğrusu. Bak şurada çocukları ölmek üzere olan dilenen anneler bu ülke için ayıp olarak yeter.
Evet. Evet ya.
Ama mesele ne? Burada bizim baktığımız şey öfkemiz ve nefretimiz. Bizim sorunumuz bu. Biz duygularımızla siyasete bakıyoruz. Matematikle bakmıyoruz. Biz dokümanla bakmıyoruz. Yani buradaki oy verenler ne programa ne projeye vermiyorlar. Sadece öfke ve nefrete, sevgiye veriyorlar. Niye destekliyorsun? Tayyip'i seviyorum. Niye desteklemiyorsun? Tayyip'i sevmiyorum. Ölçü bu. Bizim mantığımız yok. Bakın bir top dünyada benim kızım bak ben 23 ülke gezmiş bir abinim.
Ama neden bizim için bir şey yapmıyor?
2 ay oldu ben Nijer'den geleli. Kadının birisine et verdim yardım için. Kadın oturdu ağladı. Niye ağlıyorsun dedi.
Çocukları ölmüş diye.
Diyor.
Çocukları ölmüş.
Evet aynen. Hadi dinle bir şey.
2 ay önce de aynısını anladım.
Aynısını anlattım. Çünkü aynısı vardı. Aynı olay değişmedi. Dünyada biz kendimizi Avrupa ile kıyaslıyoruz ya. Avrupa'nın bir farkı var. Avrupa'nın iliklerine kadar sömürdüğü bir Afrika'sı var. Avrupa'nın yaşadığı her rahatın, her lüksün altında bir Afrikalı çocuğun kanı yatıyor.
Gidin bakın. Açlıktan ölüyor. İnsanlar Nijer'de kuraklık oldu göçmek için, göçmek için.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Bak bir şey anlatıyorum benim kızım.
Özür dilerim. Ben açlığa razıyım. O çocuklar doyacaksa. Ama ben aç kalıp da hak etmeyenler doyuyorsa ben razıyım. Hakkım, kardeşlerimin hakkı. Benim 5 kardeşiz biz. Annem var, babam var, evde hasta anneannem var. Onun ilacını alsak ben kendi ilacımı alamıyorum. Ben kendi ilacımı alsam onunkini alamıyorum abi.
Biz de yardımcı olalım. İnsanlar da yardımcı.
Onlara gidecekse helal hoş olsun zaten.
Bakın bir şey söyleyeyim size. Bir şey söyleyeyim.
Keşke onlara gitse.
Kınalı kuzum. Bir toplumu ahlaken ve toplumsal değerlerle bütünleştirmediğiniz zaman toplumlar sadece tüketim manyağı bir kalabalık olur. Ve asla da doyuramazsın çünkü ne kadar çok ihtiyaç üretirsek kendimize, ne kadar çok refahımız yükselirse şikayetlerimiz o kadar artıyor. Şikayet şu, diyor ki geçen röportajda da adam söyledi. iPhone 13 çıkmış, ben hala iPhone 5 kullanıyorum diye şikayette bulunuyordu. Ama bir şey söyleyeyim benim kızım, bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim.
O ayrı bir şey. O ayrı bir dünya. Ben telefon kullanmasam da olur.
Bir topluluk kendi içinde ahlaki olarak düzelip kendi ülkesini düzeltmek için çaba göstermezse kimse bir şey yapamaz ona. Ahlakı devletler vermez insanlara.
Tabii ki.
Şimdi benim kızım buradaki gençlere soralım. Herkesin şikayeti 50 bin tanedir. Ama hiçbirinin ülkesinin geleceğiyle alakalı öz bir hayali yoktur. Yani ben şunu yapayım ülkemi kalkındırayım yoktur. Tek bir şikayet var.
Ya benim...
Geçen burada çocuk diyor ki ben cezaevindeyim diyor. Şikayete bakar mısın? Avrupa'daki cezaevlerinde PlayStation varmış. Bizde niye yok diyor.
Ay keşke derdim olsa.
Bak mesele ne biliyor musunuz?
Derdim o değil.
Bak nefretle doluyuz ya biz. Eleştirirken adil olamıyoruz. Sevgi de adaleti çarpıtır, nefret de. Yani objektif olamayız. Baştaki adamı sevip sevmemen çok önemli değil. Sevip koynuna mı alacağız? Değil. Adamın getirdiği programa alternatif program gelse biz de bunu onaylasak da bu ülke daha iyi bir yere gelse.
Şu anda alternatif var mı abi?
Var mı?
Şey diyeyim mi?
Var mı?
Olsaydı gelirdi. Yok abi.
Abi vatandaş olarak sana soruyor.
Yok abi yok.
Bak abi sinirlendiğim nokta ne biliyor musun?
Yok. Göremiyorum. Neden göremiyorum biliyor musun?
Bak sinirlendiğim nokta.
Sence alternatif var mı kardeşim?
Ben para, pul, böyle zamlar mamları da geçtim artık. Ben Türk vatandaşıyım, Türk milletiyim. Ben Atatürkçüyüm. Ben Atatürk'ü çok seven, peygamberinin ümmeti olan bir insanım. Hani tabii ki belki Müslüman, Merve Safa benim adım. Belki hani Müslüman olarak yaşıyor olarak görünmüyorumdur ama ben Türk vatandaşıyım. Benim burada yaşadığım ülkede zamları da geçtim, maaşları da geçtim, parayı da geçtim. Namuslu, şerefli, ahlaklı, disiplinli ve düzenli bir şekilde temiz bir hayatta, temiz bir Türkiye'de yaşamak istiyorum. Türkiye'yi kirletiyorlar abi. Türkiye'yi ahlaksızlaştırıyorlar abi. Dünya kirleniyor evet ama kimse
Bir demin bir şey dedim ya.
Ülkenin kirlenmesi, dünya kirleniyor diye mi üstünü şey yapacağız?
dur demiyor. Tecavüzcüler dışarıda, hırsızlar dışarıda.
Paşam,
Ha?
Ama para yedenler nerede kaliteli güzel bir restoran, nerede güzel bir mağaza?
bir ülkede halka ahlakı devlet vermez.
Orada tamam zama müdahale
Devlet dayatmasıyla ahlaklı olunmaz.
Devlet dayatması değil.
ettikleri kadar
Ahlak sende olur, bende
Eğitimle
hurdiye,
olur.
olur değil mi?
hırsıza, iğrenç insanlara da müdahale etsinler.
Eğitimle kişinin kendisine eğitmesiyle. Ailelerin
Sadece paradan ürüyorlar ya.
kendilerini eğitmesiyle.
Sadece paradan ürüyorlar abi. Sadece paradan ürüyor. Zam tamam, zam yapıldı. Tamam işte asgari ücrete bitti.
Senin derdin asgari ücrete zam yapmak, ürünlere zam yapmak. Bu olmayacak adamın derdi. Namusumuzu da koruyacak adamın derdi. Bizi de hayır abi.
Bir şey Tanrı'yla yöneticileri karıştırıyoruz.
Hayır, Allah bize akıl vermiş.
Bak şimdi bak bir şey anlatayım.
O yöneticiyi de nasip bak.
Benim kızım. Bu adamlar
Vesile olarak bize gönderdiyse o vesile olarak
Çok çok fazla uzadı. Çok da kalabalık oldu.
evet.
o vesile olarak ilerletecek. O adamlığını, o kişiliğini, o başkanlığını, o reisliğini güzel yapacak abi.
Tek bir şey var. Bir topluluk neye layıksa onunla yönetilir.
Şey yap.
Bir topluluk kendini ahlaken düzeltmediği sürece, kendini vicdanlı olarak organize etmediği sürece onların başına kim gelirse gelse layık olduğuyla yönetilir.
Layık olduğumuz gibi.
Ben şunu söylüyorum.
Evet, layık olduğumuz gibi yönetiliyoruz işte.
Biz bugün çocuklarımıza iyi bir dünya bırakma yerine dünyaya iyi çocuklar, ahlaklı çocuklar bırakma derdine düşmez isek, çocuklarımızın sadece karnını doyurup ahlaken onları zayıf bırakırsak, yarın bir gün burada mesela bir provokasyon çıktı. 750 lira kiradan, 750 lira kiradan 3000 lira kiraya çıkartan ev sahibinin namussuzluğu.
Görüyor çocuklar.
5 liraya sattığını 15 lira.
O başımıza Arapları, Afganları, onu bunu, mültecileri gelen kişinin de namussuzluğu.
Benim kızım, mesele bu ülkeye gelenler değil. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Beni var ya şu an bir şey söyleyeceğim.
Amerika
Yemin o kadar doluyum ki buraya kadar. Gençliğim yansın ya. Atsınlar içeri. Atsınlar içeri. Ben belki içeride daha çok karnımı, belki içeride daha düzgün yetişirim, büyürüm ya.
burası öyle bir ülke değil, korkma. Burada başbakana bile
Benim iki tane pırlanta gibi kız kardeşim var.
Emin misin abi?
Korkuyorum. El kaldırmak zorunda kalıyorum. Kızım ondan bundan harçlık almayın kızım. Aman hırsızlık yapmayın kızım.
Devrimci bir insanım. Evet. 5 kere de aldılar.
Aman kimseye muhtaç olmayın. Hep Araplar, Afganlar,
Ne dilinde aldılar? Provokatör diye aldılar.
provokasyon mu yaptı?
mülteciler, Türkler, şunlar bunlar.
Evet.
Niye yaptı?
Hakkımı savunduğum için.
Provokasyon yapmışsan alırlar.
Hakkımı savunamıyorum ben bu ülkede.
Abi çok kalabalık oldu.
Gelip böyle konuşma abi.
Sonra polis geliyor. Biraz dağılsın sonra tekrar şey yaparız.
Sonra alırız kaldığın yerden.
İstiyorsan tekrar röportaj yaparız.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ediyorum herkese. Sağ olun.